Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çayın yanına hazırlayabileceğiniz kahvaltılarınızda hazırlanması 10 dakika sürecek pul biberli ve dereotlu, dışı kıyır kıyır, içi yumuşacık mayasız poğaça tarifi paylaşacağım. Yapımı oldukça kolay bu poğaça tarifi için. Buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Poğaça hamuru için uygun bir kasenin içerisine 100 gram oda ısısına gelmiş tereyağı, 200 milimlik bardak ölçüsü ile 1 su bardağından 2 parmak eksik ayçiçek yağı, 2 adet büyük boy yumurtanın akı sarılarını üzeri için ayırıyoruz. 200 milimlik bardak ölçüsü ile 1 su bardağı yoğurt, 2 yemek kaşığı elma ya da üzüm sirkesi, ben elma sirkesi kullandım. 1 tatlı kaşığı tuz ve aynı tatlı kaşığının ucu ile, yani 1 çay kaşığına tekabül edecek şeker, 1 çay kaşığı tepeleme olacak şekilde mahlep ve son olarak 2 paket hamur kabartma tozunu da kaseye ilave ediyorum ve üzerine ununu ilave ederek karıştırmaya başlıyorum. Bu tarif için toplamda 200 milimlik bardak ölçüsü ile 4 su bardağı un kullandım. Unu her zaman olduğu gibi yavaş yavaş ilave ettim. İlk etapta 2 su bardağı unu ilave ettikten sonra bir miktar karıştırdım ve sonrasında geri kalan un miktarını yavaş yavaş ilave ederek yoğurmaya başladım. Evet, 3. su bardağı unu da ilave edip artık elimle yoğurmaya başlayabilirim. 4. su bardağını da yanıma aldım. Yavaş yavaş ilave ederek yoğurma işlemine devam edeceğim. Yoğururken mutlaka içindeki tereyağının tamamen erimiş olmasına dikkat edelim ki un miktarını düzgün ayarlayabilelim. Gördüğünüz üzere hala parça parça tereyağı mevcut. Şimdi unla birlikte hem tereyağını eritiyorum hem de poğaçaya kıvam vermeye başlıyorum. 4 su bardağı unun ardından hamurun dokusu bu şekilde pamuk gibi yumuşacık. Kesinlikle lütfen çok fazla un ilavesi yapmayalım. 4 su bardağı, hatta 4 su bardağından eksik de alabilir. Unun markasına, kalitesine ve cinsine göre bu değişkenlik gösterecektir.
Hamuru kaseye tekrar aldıktan sonra şöyle biraz baskılıyorum ve üzerine bir tatlı kaşığı tepeleme olacak şekilde pul biber ilavesi yapıyorum. Evet, son olarak da ayıklamış olduğum böyle büyük büyük yapraklarına ayırdığım dereotunu da ilave ediyorum ve hamuru yoğurmaya başlıyorum. Dereotunu çok parçalamadan yoğurmaya dikkat edelim. Zaten dereotuna zarar vermemek için ve o güzel görüntüsünden de nasiplenmek için sonrasında ilave ediyoruz. En son bu malzemeleri ilave ettikten sonra hamura tamamen karışana kadar yoğuruyoruz. Birkaç dakikada tezgahta yoğurup artık tamamen özleşen hamuru parçalara ayırmaya başlıyoruz. Hamurdan 50'şer gramlık 20 adet parça kopararak beze haline getirdim. Sizler de mutfak terazisi yoksa istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Fakat çok fazla büyük parçalar almamaya dikkat edelim ki poğaçanın yemesi, tüketmesi ve görüntüsü oldukça güzel olsun. Evet, 20 adet beze artık hazır. Şimdi bezenin içerisi için kaşar peyniri ve beyaz peyniri karışımını hazırlıyorum ve sizlerle birlikte şekil vermeye başlıyorum. Benim tavsiyem sadece güzel bir beyaz peynir kullanmanız. Fakat evde çok az kaldığı için ben kaşar peyniri de karıştırmayı uygun gördüm. Şimdi bezeyi avucumun içerisine alıp videoda da gördüğünüz gibi elimin yanıyla baskı yapıyorum ve ortada oluşan çukurun içerisine bir miktar peynir aldıktan sonra sıkı sıkı toplayarak hamuru kapatıyorum. Bu yöntemle poğaçaya şekil vermek de sonrasındaki poğaçanın şekli de oldukça güzel. Gördüğünüz gibi hem pratik hem de şekli güzel poğaçalar için elinizin yan tarafıyla baskı yapmanız yeterli olacaktır. Evet, diğer poğaçalara da hızlıca şekil verip yağlı kağıt sermiş olduğum tepsiye yerleştiriyorum ve bu esnada fırını 180 derece alt üst ayar fanlı bir şekilde ısıtmaya başlıyorum. Evet, poğaçalar artık hazır. Gördüğünüz gibi hoş bir görüntüsü var. Şimdi üzeri için ayırmış olduğum yumurta sarısını çırptıktan sonra her birinin üzerine güzelce yediriyorum.
Hemen burada önemli bir bilgiye değinmek istiyorum. Yumurta sarılarını içerisinde kullanmadığımız için poğaçalarımız uzun müddet kesinlikle bayatlamayacaktır. Günlerce tazecik kalacaktır. Hele ısıttığınızda yumuşaklığını geri kazanması ayrı bir cazip geliyor benim için. İsterseniz soğuduktan sonra buzluğa kaldırıp sonrasında çıkarıp ısıtarak yine tazecik tüketebilirsiniz. Ben poğaçanın üzerine yumurtaları sürerken fırında ısındı. Lütfen fırını daha önce ısıtmayı ihmal etmeyin. Önceden ısınmış fırına artık poğaçaları yolluyorum ve altı üstü iyice kızarana kadar ortalama benim fırınımda 35 dakika boyunca pişiriyorum. Poğaçalar pişerken üst kısmı sıkı yapmadıklarınız mutlaka açılacaktır ve hafif çatlamalar olacaktır. Bu poğaçanın şekline ve biçimine daha bir güzellik katıyor ve gördüğünüz gibi 35 dakikanın sonunda poğaçalar istediğim kadar kızardı. Oldukça iştah açıcı bir görüntüsü var. Hemen ılık hale gelir gelmez sizlerle birlikte kıvam testine geçmek istiyorum. Dokusu, kıvamı, içinin hamur kalmayışıyla gerçekten seveceğiniz bir tarif. Dışı kıyır kıyır, içi yumuşacık ve kesinlikle hamur kalmayan harika bir kokusu ve lezzeti olan bu poğaça tarifini umarım dener ve beğenirsiniz. Yorumlarda denediğinizde deneyimlerinizi bizlerle paylaşırsanız çok memnun olurum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.